Kayseri'de Sun Fuarcılık tarafından dört on iki Kasım tarihleri arasında düzenlenecek olan Yöresel Ürünler Fuarı açıldı. Dünya Ticaret Merkezi'nde ziyaretçilerin kapılarını açan fuar dört on iki Kasım'a kadar açık olacak ve ziyaretçileriyle buluşacak. Fuarda birçok ilden toplamda yüz elliye yakın firma çeşitli yöresel ürünlerin müşterilerine sunuyor.
Bugün Kayseri'de yöresel ürünler fuarı gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin her tarafından, her dört bir yanından, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine tarım ürünleri, hayvansal ürünler bu yöresel fuarda insanlarla buluşuyor. Bu yöresel fuarın amacı tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan üreticilerimizin üretmiş olduğu ürünleri birebir insanlarımıza ulaştırmış olmaları anlamında çok anlam ifade ediyor. Bu anlamda kimyasal hiçbir katkı yok ve değişik diğer hiçbir sanayi ürünü yok. Bu tamamen insanlarımızın kendi üretmiş olduğu ürünler. Fiyatlar da gayet normal olarak buldum. Herkese tavsiye ediyorum. Gelsinler, görsünler ve bu birbirinden değerli ürünlerden alıp evlerine götürsünler.
Sun Fuarcılık tarafından organize edilen ve belediyeler tarafından desteklenen yöresel ürünler fuarına halk tarafından ilgi ve katılım yoğun oluyor. Kayseri Dünya Ticaret Merkezi fuar alanında dört Kasım itibariyle başlayan fuara Türkiye'nin her bölgesinden yaklaşık yüz elliye yakın firma katılıyor. Yöresel Ürünler Fuarı'na Karadeniz, Ege, Akdeniz ve Doğu Anadolu illerinden birçok firma fuara katılarak kendi bölgelerinin meşhur yöresel ürünlerini, hediyelik eşyalarını halka sunuyor. Fuarda yöresel ürünlerin yanı sıra aynı zamanda bahçe, botanik bahçe malzemeleri, fidanlar, fideler, bitki çeşitleri de sergilenmekte.
Yöresel fuar, fuarın ürünlerinin e, doğal olmasından dolayı kaynaklanan şey. Tabii bunu e, kendi çiftçimizin, köylümüzün ürettiği e, herhangi bir gübre kullanmadan doğal olarak vatandaşa ikram ettiği şeyler, çok güzel şeyler, kaliteli şeyler. Burada zeytinimiz var, peynirimiz, ne bileyim yani anlatılmayacak kadar çok çeşit var ama bilmiyorum yani e, biraz biraz e, tuzlu gibi geldi yani fiyat olarak. Yani bu da herhalde e, ekonominin getirdiği şeylerdir yani.
Yöresel ürünler Anadolu'nun ruhunu yansıtan en değerli hazinelerdendir. Standlar gezilirken Anadolu insanının geleneği, kültürüne, folkloruna ve misafirperverliğine binlerce yıldan bu yana süzülüp gelen ürünlerin hikayesine tanıklık ediyor. Katılımcılar sekiz gün boyunca fuara katılan firma yetkilileriyle iletişim halinde olarak yüz yüze görüşme imkanı buluyor. Kayseri ve ilçelerde başta olmak üzere çevre illerde de bütün vatandaşlar için fuar on iki Kasım tarihine kadar ziyaretlerine açık olacak.